Günaydın, günaydın Banderas aşireti. Nereye geldik? Krakow'a geldik. Krakow'da bir arkadaş var. Şöyle göstereyim. Mersin Tantuni tam Krakow merkezde diyelim. Meydanın bir alt sokağı diyelim. Geçen hafta biz burada yemek yemiştik. Arkadaşın çok güzel sohbeti vardı. Böyle. Öyle. Arkadaşlar bir röportaj yapacağız. Çok istiyorsunuz arkadaşlar röportaj bize röportaj röportaj alın size röportaj. Çocukla bir hayat geçmişini şey yaparız filan filan. Hadi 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 gidiyoruz.
Proszę, dwa razy mieszany tantuni i jeden ayran. Proszę. Smacznego.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi, merhaba.
Gel, gel, gel. Şu müziği biraz öyle kısabilir miyiz ya?
Tabii hemen
Şu para kazanmamız açıldı ya.
Tamam.
Ha tamam.
Evet, buyurun.
Ha. Bak arkadaş bu. Ha, şimdi arkadaş Yani seni şöyle bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Yani seni hangi rüzgar buraya attı? Yani
Bana hangi rüzgar? Aşk, iş, iş aşkı. Çalışma aşkı bizi buraya kadar getirdi.
Kaç senedir buradasın? Kaç senedir buradasın? Yani kaç sene?
5 yıla girecek inşallah. 5 yıla girecek. 5 yıldır buradayız. Evet, tantuni işindeyiz Krakow'da. Elhamdülillah.
Ya böyle, yani Türkiye'de ne işle uğraşıyorsun? Yine
Türkiye'de yine evet restoranda işte tantuni,
Ha, böyle tantuni.
Restoran.
Tavuk var, şey var değil mi? Tavuk, dana.
Tavuk da var, et de var.
Et de var, tavuk, et var.
Evet, evet, Tavuk da var, et de var.
Olmazsa böyle yavaş yavaş bir şeyler yap. Bir de Metin'e hem de böyle
Tabii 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 hemen yapalım hemen.
Metin sana şey yapsın, bir şeyler yapsın.
Metin Bey, Ne yiyeceksiniz? Ne yapayım size? Dürüm mü, ekmek mi, yoğurtlu mu?
Ya böyle yoğurtlu yapıyor tabakta mabakta böyle bir şeyler.
Yoğurtlu yapayım, yoğurtlu. Yoğurtlu güzeldir valla.
Ya Polonya nerede?
Et yapayım.
Ya Polonya senin nerede aklına geldi? Millet Almanya, Hollanda'ya gidiyor. Polonya nerede aklına geldi?
Yani araştırdım biraz. İş arıyordum Avrupa'da. Polonya'da buldum, Krakow'da buldum. İş buldum, geldim. Yani açıkçası çok da şey yapmadım. Geldim şimdi buradayız. 5 yıl oldu.
Yani bu tantuni Polonya'da yok, ilginç ya.
İlginç. İlk yapan benim zaten. Polonya'da ilk tantuni yapan benim zaten.
Polonya'da mı?
Tabii Polonya'da.
Krakow'da yok mu şey? Varşova'da, Varşova'da.
Krakow'da hiçbir yerde yoktu. Şimdi yeni belki insanlar açmaya başladı ama ilk açan benim.
İlk açan benim diyor. İlk açan Ya.
Yani ilk tantuni tanıtan açan benim.
Ben geçen hafta geldim buraya bir arkadaşla. Ya tadı on numaraydı ya. Yani arkadaşlar, Krakow'a gelirseniz buraya vallahi uğrayın.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah,
Tadı on numaraydı yani.
Eyvallah, bekleriz herkese.
Yani et de az değildi yani Türkiye'dekinden yani et de güzeldi.
Yok yok, porsiyonlarımız büyük, güzel. İnsanlar seviyor, beğeniyor.
Yani porsiyonda ne kadar et var?
Porsiyonda belki 150 gram civarında et vardır.
Ben 300 gram koyuyorum, inanmazsın değil mi? Ben 300 gram koyuyorum.
Yani herhalde öyledir. Yani çok tartmıyorum ama bu tartılmaz çünkü.
Yok, Benim babam Kızılay'da çalıştığı için biz Kızılaycıyız yani.
Ha, Kızılaycısınız. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Ha, şimdi ben tantuni yoğurtlu yapacağım burada. Metin Bey'e. Artık bakarsınız. Yani ben normalde nasıl yapıyorsam öyle yapacağım şimdi.
Yaş kaçtı yaş?
Yaş 38.
Yaş 38. 38. Arkadaş burada şey de var yani eşiyle burada gelmiş.
Evet, eşim, ailem burada hepsi.
İki tane çocuk var.
İki tane çocuk var, ellerinden öper. Yani onlar da okula gidiyor burada. Buradayız artık Allah'ın izniyle. Bakalım.
Diyor beni burada ancak ölüm gider yani burayı sevdi
Yani onu <laughs> bilemeyiz tabii de yani ne olacağını ama şu an için buradayız. Ekmeğimiz burada, işimiz burada.
Aynen ya.
Çoluk çocuk burada okula gidiyor, okula başladı. Yani o yüzden şu an için buradayız.
Bazen bana çok soruyor burada yabancı düşmanlığı var mı? Ben rast gelmedim. Sen geldin bu yabancı düşmanlığı.
Yani tabii illaki vardır ama biraz ırkçılığı illaki vardır ama çok da aşırı bir şey yok. Ben buradayım, ben 5 yıldır buradayım. Çok aşırı yok ama var yani ufak ufak olsa da var yani.
Ufak var diyor.
Yani zorlukları var dışarıda Avrupa'da, yani başka bir ülkeye gittiğin zaman ev ya da iş yeri açtığın zaman biz de yabancı olduğumuz için tabii ki illaki biraz zorluk sıkıntılar çekiyoruz yani vermiyorlar çünkü. Tabii sohbet ederken tanışırken yavaş yavaş artık tanışıyoruz, anlaşıyoruz ve veriyorlar.
Böyle müşteri şeyin nasıl? Türkler mi çok geliyor? Türkler, turistler yani Polon.
Yani Türkler de var, turistler de var, Polaklar da var. Yani sadece Türkler buraya gelmiyor tantuni yemeye. Çünkü insanlar burada artık kebap yemekten bıkmış. Yani her taraf zaten kebap dediğimiz şey de yanlış anlamasın şimdi arkadaşlar.
Aynen öyle.
Kebap dediğimiz Adana kebap değil yani.
Adana kebap değil.
Burada kebaba yani dönere kebap diyorlar.
Ha, dönere kebap doğru.
Dönere kebap diyorlar. Her taraf işte kebap yani döner dolu. Ha, biz tantuni burada böyle yapıyoruz. Her şeyi kendim doğruyorum, kendim hazırlıyorum. Dışarıdan hiçbir şey almıyoruz. Etimi helal alıyorum. Kendim doğruyorum, kendim pişiriyorum, kendim yapıyorum.
Zaten yani koyunlar, danaları sen mi kesiyorsun? Yok.
Yok, o anlamda değil. <laughs> Daha kuzu kesmiyorum. Helal kesim yerden alıyorum eti.
Ha, helal
Evet, helal kesim yerden alıyorum. Burada etleri ben doğruyorum, kendim hazırlıyorum, kendim pişiriyorum, kendim sosluyorum. Çünkü burada işte dediğimiz gibi kebap denilen şey, döner olan şey hep hazır geliyor burada. Fabrikalarda hep hazır geliyor. Ama ben burada her şeyi kendim yapıyorum. İnsanlar da bunu biliyor, görüyor, seviyor ve geliyor, beğeniyorlar.
Ben iki defa yedim, yemin ederim tadı on numara. Eğer gelin pişman olursanız paranızı ben vermeyeceğim kardeşim, bana ne? Yani vallahi ben beğendim.
Vallahi ben mi iade edeyim parayı geri? <laughs> Ama olmuyor.
Vallahi yani Geçen hafta geldim, tadı on numaraydı ya.
<laughs> Beğeneceğini düşünüyorum yani. <laughs> Eyvallah, Allah razı olsun.
Ya, yok yok, tadı güzel.
Evet. Yani Türkiye'ye kadar olmasa da işte idare etmeye çalışıyoruz burada. Çünkü burada dediğimiz gibi Avrupa'da malzeme bulmak çok zor gerçekten. Öyle Türkiye'deki gibi değil. Malzeme çok zor bulunan bir şey burada. İşte yani hep dışarıdan getiriyorum zaten. O da zorluyor tabii yani kolay değil malzeme hemen bulup getirmek. Evet.
Böyle ikinci şubeyi açmaya niyetim var mı eğer şey olursa? Yani ikinci şube, yani daha güzel
İnşallah. Düşünüyoruz. Tabii düşünüyoruz. Varşova'da açmayı düşünüyoruz. Belki Gdansk'ta olur. Belki Katowice'de olur.
Metin afiyet olsun.
Afiyet olsun Metin Bey.
Metin sen çok masraflı olmaya başladın ha. Vallahi.
Eyvallah, eyvallah.
Vallahi billahi.
Aynen. <laughs> Afiyet olsun Metin Bey.
Evet.
Metin daha öyle bir şey, Metin aklına bir soru geliyor mu? Ha, bir soralım. Zor bir soru olsun ya.
Yani <laughs> sorun zor bir soru sorun.
Yani sen bir şeyler bir yani sen bir şeyler aklına bir şey geliyorsa.
<laughs> Buyurun. Yani bilmiyorum ki şimdi ne diyeyim. Kış ayı geldi. Buralar şu an çok soğuk.
Ha, doğru.
Çok eksi 10.
Eksi 10 ya. Buralarda mı eksi 10 değil mi? Eksi 10.
Eksi 10 oluyor tabii canım. Oluyor. Eksi 15'te olduğu oluyor Krakow'da, Polonya'da. Soğuk bir iklim var buranın. Ama güzel, neşeli, hareketli yine.
Yani çocukların böyle lehçe yani konuşmaya başladı. Yani okulda zorluk çekiyorlar mı çocuklar?
Yani ilk başta biri 8 yaşında, biri burada doğdu 2 yaşında.
Kaç yaşındalar? Ha, ki, ha.
8 yaşında olan tabii ilk başta biraz zorlandı sadece Türkçe bildiği için. Geldi burada hem İngilizceyi hem Lehçeyi öğrendi diyebiliriz mesela. Şu an Lehçesi daha iyi. Yani Lehçe dediğimiz Polonya'nın dili Lehçe. Okula gidiyor şu an. İkinci sınıfa gidiyor. Ufak olan da burada doğan, o da 2 yaşında, o da şu an kreşe gidiyor. O da şu an öğrenmeye başladı biraz Lehçeyi ya da İngilizceyi en azından. Türkçeyi, Lehçeyi ve İngilizceyi. Şu şekilde, bu şekilde.
Eşin size ara sıra yardım etmeye geliyormuş yani.
Tabii eşim önce çocuklar beraber sabahları okula götürüyoruz ikisini beraber.
Ya, güzel ya. İyi güzel.
Ondan sonra beraber geliyoruz burada. İş yerimizi açıyoruz. Temizliğimizi, hazırlığımızı, her şeyimizi yapıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra bekliyoruz.
Bak Metin diyor lezzeti 10 numara diyor.
Çok çok teşekkür ederim. Evet. Eyvallah.
Diyor yani gerçekten.
Bütün ürünlerimiz de Türk ürünleri. İşte Beypazarı, Kızılay'dır, Mis Ayran'dır, Adaşal Şalgam'dır.
Bak burada ayran da var. Ayran da var.
Evet, açık ayranımız da var.
Yani baklava da var. İşte şurada dolaplarda.
Baklava da var. Evet, baklava ev yapımı baklavamız var.
Ha burada yani içecekler Türk içecekleri var. Kola Turka'dı ne bileyim Doğanay'dı.
Evet, kola turkamız da var.
Hep böyle Türk içecekler. Bende bu kadar yok ya.
Yo, yo, her şeyi getiriyorum ben. Genelde sadece Türk ürünleri satmaya çalışıyorum. Çünkü Türk bir yeri kurmak istiyorum burada. İnşallah bunu da başardık. Tantuni Türk. Kolalar, Kola Turka, Beypazarları, Tamek çeşitleri. Bu şekilde inşallah insanlara hizmet etmeye çalışıyoruz. Güzel bir şey yedirmeye çalışıyoruz. Çünkü burada her şey hazır, donmuş, dönerler donmuş, donmuş dönerler takıyorlar. Donmuş bir şekilde satıyorlar. Bu da iyi bir şey değil. Biz Türkler daha lezzete sevdiğimiz için işte hazır olan şeyleri değil de kendimiz yaptığımız zaman hoşumuza gidiyor, seviyoruz. Bu yüzden tantunici ustasıydım ben de. Tantuni yeri açtım ve şu an işletiyoruz burayı Allah'ın izniyle. Gidiyor, güzel gidiyor.
Tabii, evlere de bir servisiniz var değil mi? Evlere servis.
Evlere servisimiz de var. Tabii buranın uygulamaları üzerinden evlere paket servisimiz de var. İşte Uber, Glovo, Bolt, Pişne diye buranın şeyleri var.
Vay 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 vay. Ben onların hepsini kaldırdım ya. Ya %38 kesinti mi olur? 40 kesinti.
İyi oluyor, çok yüksek oluyor. Tabii da ne yapalım şimdi insanlar paket isteyince de Ona göre de fiyatını belirliyoruz ki hani biz de çok zarar etmeyelim bu işten diye.
Ya ya. Ha. Ya ben buradan uyarıyorum. Ya biraz az bizi.
Yani buraya gelin, çıkın çıkın buraya gelin dese burada daha uygun olur, paketi daha pahalı olur.
He ya. Ya bana 100 lira, 100 lira. Müşteri bana 100 lira veriyor, 40 lira bunlar kesiyor. Oğlum dikmenin de bir usulü var yani.
Evet, yani çok yüksek kesiyor.
Bize az dik, az dikin yani.
Evet, evet, evet. Aynen. <laughs> Yani biraz zorluğu var tabii de ama ne yapalım?
Vallahi billahi ya.
Yabancı ülkedeyiz. Artık buranın kurallarına, sistemine göre ayak uydurmamız gerekiyor.
Bak arkadaş yani burada kendisi yapıyor yani hazır mazır bir şey yok.
Şu an her şeyi kendim yapıyorum.
Ya bunlar yani hani ha böyle kavuruyor mavuruyor kendisi yapıyor yani.
Kendim doğruyorum, kendim pişiriyorum. Kavuruyorum şu an burada tavuğu.
Hazır mazır bir şey yok.
Evet.
Hazır mazır bir şey yok yani.
Şu an tavuğun pişmesini bekliyoruz. Her şeyi burada kendim yapıyorum. Kendim doğruyorum. Domatesimi, maydanozumu. Çünkü biliyorsunuz Avrupa'da yeşillikle yani salatalar bile hazır geliyor. Poşetlerde, paketlerde, çoğu yerde. Bazı yerlerde tabii kendisi doğruyor. Ama ben her şeyi kendim alıp kendim doğruyorum. Kendim pişiriyorum, kendim yapıyorum.
Yani sen 5 senedir bu işi yok, sen bu 2 senedir bu işi yapıyorsun. Önceden ne yapıyordun? 3 sene önce?
Öncesinde de yine tabii restoranda çalışıyordum. Ben yine tantuni ustasıydım. Ciğer ustasıydım.
Sen ha.
Kebap ustasıydım. Yani restoranda.
Ha.
Dziękuję, do widzenia. Bu sırada müşterilerimiz vardı.
Ha, müşterileri uğurladık ya.
Onları uğurluyoruz. Evet. Karlı bir havada.
He, ha.
Soğuk bir havada.
Do widzenia, do widzenia.
Evet. Do widzenia.
Do widzenia, dzięki.
Dziękuję.
He ya.
İşte nerede kalmıştı bilmiyorum. Unuttum ben şimdi sorunuzu da. Daha önce nerede miydi?
Vallahi
Daha önce Türkiye'de yaptım. Arap ülkelerinde çalıştım. Neresinde çalıştım derseniz Kuveyt'te, Ürdün'de, Suudi Arabistan'da.
vay. Kuveyt'e niye döndün? Oranın parası çok değerli ya.
Kuveyt ya çok sıcaktı ya arkadaş. Buraya geldik, burası da buz gibi.
Ha.
<laughs> Yani çok sıcaktı orası.
Ya, ha, ya diyoruz bir ortasını bulamadık ha.
Ortasını bulamadım yani. Kuveyt'teydim artık dedim yeter, bu ne sıcak sıcak sıcak.
Ha.
Dubai'ye gittim sıcak, Ürdün'e gittim sıcak, Kuveyt'e gittim sıcak.
Ha. Ortası ben sana diyorum ortası Hollanda. Böyle orta şeker diyelim.
Hollanda'ya mı gidelim?
O İrlanda orta.
İnşallah belki bir dahaki rotamız orası olur bilmiyorum ama şu an için buradayız.
Ha.
İşte orada çalışıyordum. Çok sıcaktı. Sıcak olduğu için artık yeter dedim, bir de bir Avrupa'yı deneyelim diye. İş aramaya baktım. İş buldum. Vizeme başvurdum. Türkiye'ye gittim tabii. Vizeye başvurdum. Vizeye başvurduktan sonra buraya geldim. Tabii ilk önce bir yerlerde çalıştım. Daha sonra bu işin ustası olduğum için kendi yerimi açtım elhamdülillah. Çok şükür.
Aynen.
Eyvallah.
Oldu. Röportaj için arkadaşlar çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet.
Eyvallah. Gelirseniz, gelirseniz, gelirseniz.
Ha, buraya gelirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar, herkese tavsiye ederiz.
O
Eyvallah.
Mersin Tantuni.
Metin diyor vallahi tadı 10 numara diyor.
Gerçekten çok lezzetli.
Metin diyor tadı 10 numara. Tabii Metin parasını vermediği için.
Krakow Mersin Tantuni.
<laughs> Evet, tabii ki Polonya'ya gelirseniz, Polonya'da Krakow, Polonya'nın en güzel şehri Krakow'da.
He ya.
Krakow'da Mersin Tantuni diye yazarsanız Google'da zaten bizim yerimiz meydanda çok yakın, yani geleceksiniz zaten meydana geleceksiniz.
Yazır. Ha.
Meydana çok yakın. Yürüme mesafesi 2 dakika. Mersin Tantuni yazıyorsunuz. Mersin Tantuni'ye geliyorsunuz.
Zaten bana da şundan bir tane yapar mısın bir zahmet ya?
Güzel lezzetlerimizden tabii ki tabii güzel lezzetlerimizden Tadarsınız.
Ha. Oldu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tam bir de o bana şu yemeği yaparken bir de bir çekeyim, tamam.
Röportajınız. Tabii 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 hemen.
Oldu, ben de şu şeyden yiyeceğim. Yani soğan, domates, pul biber, başka bir şey yok. Yani tamam.
Domates.
Olsun, olsun, soğan, domates.
Tamam, her şey olsun yani o zaman. Tamam, domates, soğan, maydanoz her şey olsun içerisinde, tamam.
He, olsun, olsun. Bende para olduğu için biraz benim etim fazla olsun, daha sonra benden alırsın ya.
Olur, estağfurullah ya.
Yok yok, yani bana bu yani et biraz fazla olsun çünkü ben bu ara
Estağfurullah. Estağfurullah. Tabii tabii. <laughs> Tabii hemen yapalım hemen. Ama çok et olduğu zaman da bayıyor yani.
he ya, doğru söylüyorsun.
Her şeyin fazlası zarar yani.
Vallahi doğru söylüyorsun ya.
Salatasıymış, etiymiş yani ben bol koyabilirim, sorun değil. Ama seni bayıyor yani yediğin zaman. Her şeyin fazlası zarar. Atasözü dediğimizde olduğu gibi.
Biraz bizim dükkanda az et koyun, az et koyun. Adam dinledin yani.
Az et koy. <laughs>
Az et koyun. 300 gram nedir ya?
Ya 300 gram et koyuyorsunuz.
Vallahi 300 gram et nedir ya?
Çok olur yani.
Abi o geçen bir lahmacun yaptı.
Evet.
Paylaştı hatta Zinar'ın lahmacun.
Evet.
Vallahi 600 gram var.
İşte ben de buradaki dönercilere bir nevi savaş açmışım. Yani şöyle bir savaş. Dönere bol salata konulmaz.
Ay ya.
Yani yemek yiyeceğin zaman her şeyin az olması lazım. Çok şey abartılı olur. Tantuni'de o yüzden insanlara burada tanıttığım zaman bu bir kebap değil diyorum. Yani bu bir tantuni değil, döner değil, bu bir tantunidir.
Farklı farklı ya.
Çok salata ya da çok malzeme ya da çok etli olamaz bu.
Aynen öyle ya.
İsterseniz yapabilirim ama lezzet almayacaksınız.
Ay ya. Bak sen dönerim desen, tantuni desen, vallahi ben tantuni derim ya.
Lezzet istiyorsanız eyvallah, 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 eyvallah.
Vallahi bak, vallahi bak. Tantuni güzel ya.
Eyvallah.
Arkadaşlar gelirsin, arkadaşı bulun. Vallahi ben çok memnun kaldım. Mersin tantuni yazın, artık sizi Google'a sizi getirir işte. Sen GPS'te gelin.
Yani Google'da yazdığın zaman Mersin Tantuni diye her taraftan çıkar gelir.
He.
Yol tarifini seçersiniz. Krakow'da, Old Town'da Mersin Tantuni sizleri bekliyor. Şimdi bu tantunimizi yapalım abiye.
Ha işte bu şey yani böyle hafiften şey yapıyor.
Evet.
Ha. Hedefim ne mesela yani Polonya'da hani en Polonya'da herkes aa
Hedefim Polonya'nın bütün şehrine inşallah <laughs> tantunicileri açmak. İşte Varşova, Gdansk, Wrocław, inşallah Katowice'de.
vay güzel güzel. İnşallah inşallah kardeşim, inşallah ya. Hani hedefim var diyor.
Yani düşünüyoruz tabii de.
4-5 tane şube açmak hedefim var diyor.
İnşallah, inşallah tabii bu şeyler kolay değil tabii Polonya'da, yani dışarıda, Avrupa'da.
Para yani böyle yani birisi dedi bende para var. Ortak ortak yapabilirsin değil mi? Ortak ortak. Birisi para var.
Yani gelirse bakarız. <laughs> Gelirse parası olan gelsin bize.
Bak diyor paralı olan gelsin konuşuruz diyor.
Varsa gelsin bakarız, düşünürüz yani.
Paralı yani parası da gelmesin diyor.
Bu o da gelsin ya. O da gelsin.
O da mı gelsin?
O da gelsin çayımızı içsin. Çayımız var güzel.
Ha, o diyorsun.
Burada kaçak çayımız var. Ücretsiz herkese ikram ediyoruz.
Arkadaş herkese aynı benim gibi gelene gidene çay veriyor.
Evet. Her gelene yemek yemiş yememiş önemli değil.
O önemli değil.
Çok zaman kuryeler geliyor çoğu zaman. Paket almak için gelenlere. Ben herkese çay ikram ediyorum burada kuryelere özellikle. Çünkü adamlar burada soğuk iklimde çalışıyorlar.
Yok çok güzel ya. Bak diyor, kuryeleri bile düşünüyor ya. Kuryeleri bile düşünüyor.
Evet, kuryelere bile veriyorum.
Vallahi çok çok güzel, çok güzel bir.
Yani kurye Türkmüş, yabancıymış fark etmiyor. Ben gelen bütün insanlara bazen siyahiler de geliyor, Çinlisi geliyor, bilmem nesi geliyor, hepsi geliyor. Ben herkese çay ikram ediyorum burada.
Vallahi çok güzel. Vallahi bu en sonunda noktayı koydun. O üşüyen adamlara çay veriyor.
Evet.
He ya.
Üşüyorlar çünkü soğuk zamanda üşüyorlar. Ben herkese çay ikram ediyorum. Buyurun çayınızı için diye. Sonra paketini alıp götürüyorlar. O yüzden güzel, çok şükür.
Röportaj için çok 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 teşekkürler kardeş.
Ben çok teşekkür ederim.
Tamam oldu, yine sana uğrarım.
Ben çok teşekkür ederim.
Oldu.
Eyvallah, yine bekleriz.
Oldu hadi.
Sağ olun.
Sana hayırlı hayırlı işler.
Eyvallah, çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Gelin gelin yani gelin buraya gelin.
Eyvallah, çok sağ olun. Görüşmek